20 Mayıs stadından herkese sevgiler. Ege Üniversitesi sahasında Menemen Gençlik Spor Kulübü'nü ağırlıyor. Mücadelenin hakemi kronometresine baktı ve 90 dakikanın ilk düdüğünü çaldı. Ben Ömer Yılmaz, herkese keyifli seyirler diliyorum. Köşe vuruş şansı konuk ekip adına paslaşarak kullandılar. Sercan bekletmeden içeriye orta. Selman'ın önünde kaldı. Selman direkten ve gol. Menemen Spor Kulübü 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Dakika 11. Ege Üniversitesi soldan gelmek istiyor. Tek pas. Umut kontrol edemedi ve top Sercan'ın önünde kaldı. Sercan gidiyor. Baktı arkadaşlarına. Merkezdeki Selman'a gönderdi topu. Selman bir çalım attı. Bıraktı topu Salih'e. Salih kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin müdahalesi ve penaltı noktasını gösteriyor hakem. Dakika 17. Menemen Gençlik Spor Kulübü penaltı kazanıyor sevgili izleyiciler. Selman topun gerisinde. Selman vuruşu ve gol. Menemen Gençlik Spor Kulübü 2-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Selman kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor. Atağa çıkmak istiyor Menemen Gençlik Spor Kulübü. Sercan aldı topu, pas verecek arkadaşını aradı. Bıraktı topu arkadaşına, kaptırılan top. Şimdi kontra atak şansı Ege Üniversitesi adına. Deniz verdi topu Doğukan'a. Doğukan ters kanadı görmek istedi. Savunmaya çarpan top Doğukan'ın önünde kaldı. Doğukan gidiyor. Bir çalım. İkinci hamle ve savunmanın müdahalesi, karar penaltı. Kaptan topun gerisinde. Mücadelenin hakemi işaretini verdi. Umut gerildi. Vuruşu ve gol. 2-1 yakalıyor Ege Üniversitesi. Dakika 53. Ege Üniversitesi çıkmak istiyor. Sertan ayak koydu. Savunma arkasına koşu atan Muhammed'in önüne attı. Muhammed indi çizgiye doğru, açtı ortayı. Savunma karşıladı. Atak devam edecek. Kafayla indirilen top. Pas içeriye. Gol pozisyonu, top dışarıda. Ege Üniversitesi Doğukan'la kullandı taç atışını. Umut bıraktı topu Ayberk'e. Ayberk sağ kanada doğru yöneldi. Ayberk bıraktı topu arkadaşına. Orta içeriye. Doğukan vuruşu Baran'ın önünde kaldı ve gol. Baran, Baran, Baran. Ege Üniversitesi 2-2'lik eşitliği yakalıyor sevgili izleyiciler. Dakika 65. Menemen Gençlik Spor Kulübü çok etkili geliyor maçın bu dakikalarında. Sercan sağ kanattan içeriye doğru orta. Savunma karşıladı. Atak sol kanattan devam edecek. Bir ortada sol kanattan. Kafa vuruşu Eren. İkinci pozisyon Mervan. Mervan girdi araya. Korner. Köşe vuruşunu kullanacak konuk ekip. Bu arada kaleci Nurettin de ceza sahası içine yönlendi. İşaret geldi. Orta içeriye, savunma karşıladı. İndirilen top. Top tekrardan Menemen Gençlik Spor Kulübü'nde.
Ayberk girdi araya, taç. Kaleci Nurettin henüz kalesine dönmüş değil. Muhammed hemen kullandı tacı. Sercan. Sercan indi çizgiye doğru. Topu çevirdi. Top kaleci Eren'de kaldı. Kaleci kalesinde değil. Eren. Eren hemen oynamak istiyor. Fakat topu elle ceza sahası dışarısından arkadaşına gönderdi. Mücadelenin hakemi sarı kartı gösteriyor Eren'e. Sercan topun gerisinde. Sercan vuruşu barajdan kornere gidiyor sevgili izleyiciler. Bir köşe vuruşu da sol taraftan. Köşe vuruşu kullanıldı. Orta içeriye arada kalan top. Vuruş. Seken top Selman'ın önünde kaldı ve gol. Böyle bir son yok sevgili izleyiciler. Menemen Gençlik Spor Kulübü 3-2 öne geçiyor. 90 artı 10. dakika. İnanılmaz bir sevinç var Menemen Gençlik Spor Kulübü cephesinde sevgili izleyiciler. Yedek kulübesi dahil herkes sahada ve bu golün santrası dahi yapılmıyor. Menemen Gençlik Spor Ege Üniversitesi'ni deplasmanda 3-2 mağlup ediyor.